So, okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay.
Gençler şu an üstümde bir mont görüyorsunuz. Montu giyme sebebim bu maketi yaparken içimiz üşüdü. İçimiz üşüdü. Anlıyor musunuz? Şu an bugün mimarlık birinci sınıf ilk maketini göreceksiniz. Benim kardeşim mimarlık kazandı. Şurada sağ çaprazda şeytan ayrıntıda gibi görünüyor böyle. Kafasının ucu falan görünüyor olabilir. Biliyorsunuz ben mimarlığa ilk başladığımda YouTube'da yoktum. Ve yok olduğum için de bu aralıkları çekemedim. Ama kardeşim mimarlık kazanmasından dolayı tekrar bu anları çekebilme fırsatı yakaladım. Bunu zevkle çekiyorum çünkü aynı benim yaptıklarımı tekrar ederek tarihi tekerrürden ibaret gibi tekrar yapıyor ve şu an yanımda hala maketi kaldırıyor, bir şeyler yapıyor, fıs fıs sıkıyor. <laughs> Kamerayı basıyor, döndür. <laughs> Nisa. Niye saklanıyorsun? Bugün biz ne yaptık? Oynat bakalım. Biz şu an kitaptaki elli bir tane hayali şehirden bir tanesini çektik ve bu adamın hayalindeki şehri gerçeğe döndüreceğiz.
Şehrin tabanında bir ayna var gibidir ve bu şehir aslında iki yansımadan oluşur. Fakat bu iki yansımada oluşan Valdra şehri asla birbiriyle aynı değildir.
Biz bugün invisible bir şehir yapıyoruz. Invisible nedir? Invisible demek hayali şehir demek. Nisa.
Eskiler Valdra'yı bir gölün kıyıları üstüne, birbiri üzerine binmiş veranda evler, demir korkulukları, suları gören yüksek yollar yaparak kurmuşlar. Öyle ki yolcu gelirken iki kent görür. Bir göl üzerindeki doğru kent, diğeri baş aşağı bir yansıma. Bir Valdra'da bulunan ya da yaşanan hiçbir şey yoktur ki öteki Valdra'yı yinelemesin. Zira kent her noktasında kendi aynasında yansıyacağı biçimde kurulmuş.
Gençler ilk önce kağıt üzerinde bu oluşturacağımız şehirleri çizeceğiz ve öyle keseceğiz. Eğer maket yapıyorsanız hiçbir zaman unutmayın. Elinizle direkt göz kararı hiçbir şeyi kesmeyin. İlk önce çizin, ondan sonra üstünden giderek kesin. Hem sizi bu hızlandıracaktır, hem de maketi daha düzgün yapmanızı sağlayacaktır, hem de şık bir görünüm sağlayacaktır. <laughs> Yani güzel olması için her zaman çizmeniz lazım, bunu unutmayın. Burada medeniyet için küçük bir adım ama bizim için çok büyük bir adım. Yaptığım maketin pencerelerini göreceksiniz. Evet Nisa. Ülkedeki en iyi kemer mimarisini göreceksiniz falan diyor. Evet arkadaşlar, evimizi şöyle yapıyoruz. Pencereleri açar mısın?
Merhaba, evime hoş geldiniz.
Bak oğlum.
Yeni ev turum.
Pencereleri şöyle açmış. Konfor bakımından kullanabilmek açısından.
Sadece birkaç kenarını böyle katlayıp katlayıp birleştireceğim.
Tamam, bir kağıdı bana ver, bir kağıdı sen al. Yemin ederim var ya, Allah'ım korusun, Allah'ım esirgesin ya. <laughs> Kolanın içinde de gerçi kafein var, kola da içebilirsin. Buna kemer kapı diyorlar gençler bu arada. Eğer böyle olursa hiçbir zaman unutmayın. Bu köprülerde bile var bak. Köprülerin altında görüyorsunuz işte bunlar kemer ve bayağı bir ton yük taşıyor.
Çok mantıklı, güzel oldu. Tatlı oldu bence.
Bence de güzel oldu.
Benim kapım nerede?
Gençler bu eve girilmiyor.
Hayır, kapısı vardı o evin.
Kapısı yok.
Bir ver. Yani uzun böyle çizeceğim. Sonra keseceğim.
Kare yapmıyor muyuz önce? Ta- tek tek mi yapıştıracak?
Nasıl küpü açılımını çizersin?
Yan yana durunca güzel duracaklar mı sence?
Bu kadar büyük olmayacak. Bütün kağıtlar bu kadar büyük mü olacak? Bir şeyler yememiz gerekiyor. Muhteşem bir yapı.
<laughs> Daha iyisi görünmedi.
<laughs> Evet, görünmüyor. Nisa, bir şey söyleyeceğim.
Anlayamaz.
Anlayamazsın diye kapının altında sen hiç böyle bir şey gördün mü?
Tam bakayım, buradan görünüyor musun mesela?
Evet. Şimdi maketi yaptık, güzel, hoş, çok güzel emek verdik, saatlerimizi verdik. Peki saatlerimiz gitti. Peki paramız ne kadar gitti? Paramız. Gençler, bunu kağıttan yaptığımız için en ucuz parayı verdik. Malzemenin ana temel malzemesi, malzemenin ana temel malzemesi en ucuzu üç lira. Bunların gramajları var, ona göre kalınlıkları var. Bunların arasından size uygun kağıt tipini seçip üç lira ile beş lira arasındaki bir bütçeyle alabilirsiniz. Evet, kağıtlarımızı aldık. Kesmemiz için bize bir on üç liralık maket bıçağı lazım. Onu her zaman unutmayın. Ve bunları kestikten sonra yine yapıştırmamız lazım. Çünkü kesilen şeylerin birleşmesi lazım. yirmi üç liralık Patex'le U'suna ihtiyacımız var. Bunlar set olarak yirmi üç liraya satılıyor. yirmi üç, on beş daha otuz sekiz lira gibi bir ücretle bu maketi yapabilirsiniz. Tabii önceki yapıştırıcılarınız ve bıçağınız varsa sadece üç liraya yapabilirsiniz. Bir tane karton yetmez tabii ki de, unuttum, üç liraya yapamazsınız. Toplam üç tane karton alırsınız. dokuz lira gibi bir ücretle yapabilirsiniz.
Bu
Nisa diyor ki dört tane karton kullandık, daha bitmedi. on sekiz lira gibi bir ücretle yapabilirsiniz. <laughs> Kaç artıyor? Evet, sonra geri dönüyor musun?
var mı arttıran?
Evet evet, bitmedi. Var mı arttıran? iki tane daha falan. Yok yok, şaka. on sekiz lira gibi bir ücretle bunu yapabilirsiniz. İçim üşüdü bu fiyatı duyunca. Saygılar. Saygılar.
Yağlı ellerine dokunma onlara. Çok kötü koktu. Tamam. Hava...
Başlasın.
<laughs> Kafana sıkıyor, kafana sıkıyor. Görünmüyor ki. Tamam yeter. <laughs> Sonra gözünden çıkıyor.
İnanılmaz. <laughs> Bu.
Kapatıyorum.
Gençler, şu an kardeşime anonim, bilmiyor ne soracağımız, bazı sorular soracağım. Çünkü bunları ben de hissetmiştim. Bakalım bu sorulara ne cevap veriyor. Şimdi bu soruları sormak için prodüksiyon tarafına geçip kameranın arkasındaki yönetmenlik koltuğuma geçiyorum. Evet Nisa'cığım, bu maketi yaparken neler hissettin?
Yani gerildim çok. Çünkü insan hayal ettiğiyle yapmak istediğini, yani kafanda bir şey düşünüyorsun. Aa çok güzel, evet olur diyorsun. Ama yapmaya çalıştığında olmuyor yani.
Peki neden olmadı?
Galiba biraz cimri davranıp malzemeyi eksik <laughs> Malzemeden kaçtım. Çatı nasıl yapılır hala çözemedim. Kağıttan çatı yapmak çok zormuş. Eksik çok az bina yaptığımız için bir şehir havası vermiyor. Şu an veriyor mu sana?
Evet arkadaşlar, ünlü mimar Samet Özcan iş başında, ünlü mimar.
Mükemmel bir ortam yalnız.
Evet, mükemmel bir ortam. Çizim ücretleri çok pahalı. Ucuza çizmiyorum tabii ki de. Değil mi Nisa? Ucuza çizer miyim ben? Çünkü altında benim imzam var. Ondan dolayı imzam pahalı. Şeye benzemiyor bunlar ne günlüklerindeki kulelere. Kaç santim? dört. Burası kaç santim? dört. O zaman ne yapalım? Bir de bunlara saçak verelim. Saçak ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Çatıların uçlarında olan böyle yağmur düştüğünde ıslanmayın falan diye altına girdiğiniz saçaklar. Onlara saçak deniyor. Peki bu ayna olarak tasvir ettiğin şeyin nereden yola çıktın?
Yani şöyle, bu şehrin ismi Valdra. Bir gölün üzerine kurulu gibi düşünmüş bu şehri. Ve bu şehrin gölün altında bir yansıması olduğunu söylüyor. Birebir yansıma değil. Aşağıdaki Valdra'nın çatılarında pisliklerle dolu olduğunu, işte atılmış çöpler olduğunu falan. Yani daha kötü olarak tasvir etmiş.
Mesela şu an bunun ayakta durması için ayaklarını yapıştırıyoruz ve hiç mutlu değil. <laughs> Gerçekten hiç mutlu değilim.
Bu böyle aslında güzel oldu ama
Ama güzel oldu. Desteklerini koyduğumuz anda ayakta duracak.
ya hiç yapmasak da ben elimde mi tutsam? Böyle olmayacak.
Hayır, durdururuz bunu. Bunu durdurmakta sorun yok. Şunu şöyle durduracağım.
Yine mi keder? Bana artık yeter.
O yıkıldı lan.
Şehrimiz çok.
Daha kendi ayakları üzerinde duramıyor.
Tamam hadi bay.
Gençler, bir de Nisa kendi açısından anlattı. Bir de bu maketi ben kendi açımdan anlatmak istiyorum. Ben ilk Nisa'yı dinlediğim zaman hiç yargılamadım, dediğini yapmaya çalıştım. Ve hiç üstüne bir tane bile fikir eklemedim. Keşke ekleseydim. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. <laughs> Kötü olmadı. Güzel oldu. Bunun dışında heyecan vericiydi. Bir de gece zor anlar yaşadık. Çünkü aslında bunu yaptığımızda normalde iki saatte bitmesi gereken şey beş saat oldu. Gece üç oldu ve hala bitmemiş durumdaydı. Ve hala bitmemiş durumda. Beyin algılarımız durdu. Bir süre sonra idrak edememeye başladık. Bir süre sonra kesememeye başladık. Kestiğimiz şeylerin santimlerini yanlış kesip elimizdeki malzemeden olup bir de üstüne bir daha kesmek zorunda kaldık. Bunun gibi birçok şey yaşadık ve eğer siz de bir gün mimar olursanız siz de bunları yaşayacaksınız. Hata üstüne hata yapacaksınız. C T R L Z tuşu da olmadığı için C T R L Z, Kontrol Z bilgisayarda geri alma tuşu, bunu espriyi açıklamak istedim. Bunun gibi şeyler yaşadığınızda yılmayın ve bir yaptığınız şey kötü olduğu zaman da, sizi tatmin etmediği zaman da üzülmeyin. Çünkü bu sizin için bir basamak olacak. Bir sonrakinin iyi yapmanız için bir basamak olacak. Hatalar sizi doğruya götürür. dokuz yüz doksan dokuz kere denersiniz. Belki de birincisinde olursunuz. Ve siz her zaman birincisine koşun. Yaptığınız şey gerçekten çok kötü olabilir ama siz onu öyle bir sunarsınız ki herkes açık kalır. Çünkü neden? Fikir yaşayan bir şeydir. Yaptığınız şeyi gösteremeyebilirsiniz ama fikrinizi gösterirseniz yaptığınız şeyin çok çok üstüne çıkmış olursunuz. Yaptığınız şey kötü olduğunda asla üzülmeyin. Siz yapmak istediğiniz fikre bakın ve dediğim gibi bunu bir basamak olarak kullanın. Bir sonraki basamağa çıkmak için bir engel aşmış olacaksınız. Devrik bir cümle oldu ama siz anlamışsınızdır bence.
Gençler bu videoyu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.